Selam gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde bir soru, bir konu öğretir. 12. sınıfın konusu açısal hız, açısal momentum, eylemsizlik, torkuyla ilgili çok güzel bir soru. Şimdi şekildeki tabla belli bir açısal hız ile dönmektedir. Tablanın üzerinde bulunan kedi A noktasından B noktasına doğru giderken buradaki açısal hızın, eylemsizlik torkunun ve açısal momentumun büyüklüğünü bana sormaktadır. Açısal momentum neye eşittir? I çarpı omega. Peki I eylemsizlik torkumuz M çarpı R'nin karesi. Tabi başında bir katsayımız var. 1 bölü 2, 2 bölü 5 cismin şekline göre değişir. Momentum korunumludur. Peki ne zaman momentum korunumlu oluyor? Dışarıdan bir kuvvet uygulamadığınız sürece momentum korunumludur. Yani sisteme enerji aktarmıyorsan, dışarıdan bir enerji vermiyorsan veyahut da dönme yönünün tam tersine bir kuvvet uygulayıp da sistemden enerji almıyorsan sistem korunumludur. O zaman L önce eşittir L sonra yazarsam eylemsizlik momentumu korunumlu ise L önce L sonraya eşit oluyor. L önce zaten sabit. Peki L sonra I çarpı omega. Kedi buradan buraya doğru giderken ne yapmış oldu? Sistemin kedi ile kendi arasındaki kütle merkezini merkeze yaklaştırdı. Yani I'nın M R kare, M sabit kaldı ama yarıçap ise azaldı. Peki burada ne olacak? I'nın azalması açısal hızın artmasına sebep olur. L zaten değişmez değişmez korunumlu olduğu için I azalırsa açısal hızımız da artar. Doğru cevap Adana. Yalnız dikkat edeceğin şey bunun buraya doğru yaklaşırken sistemin dediği için bunun ikisi arasındaki kütle merkezinin de B noktasına doğru kaydığını bilirsen soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirsin.